Evet, o parfümü, bu parfümü kavgasını bir kenara bırakıp bu videoda sizlere neredeyse mükemmel koktuğunu düşündüğüm dört parfümü açıklamak istiyorum. Herkese merhabalar arkadaşlar. Umarım keyfiniz yerindedir ve her şey yolundadır. Bugün ben biraz uzun kollu <laughs> giymişim. Sonradan fark ettim uzun kollu olduğunu. Parfümlere geçmeden önce kısa bir şey söylemek istiyorum. Bu video benim için çok önemli bir video olacak. Çünkü bu videoda bahsedeceğim parfümler benim gerçekten çok değer verdiğim ve başarılı bulduğum parfümler. Peki bu parfümlerin özelliği ne diye sorarsanız, bir kere her mevsimde kullanabiliyorsunuz. Gündüz veya gece kullanma şansınız var. Kıyafet ayırt etmiyor. Yani böyle günlük kıyafetle de kullanabilirsiniz. Çok şık kıyafetlerle de kullanabilirsiniz. Ve her ortama gidiyor arkadaşlar. İstisnasız her ortama gidiyor. Yani isterseniz böyle romantik buluşmada kullanın, isterseniz işe giderken kullanın, İsterseniz yemeğe akşam çıktığınızda veya bir partiye gittiğinizde kullanın. Kesinlikle her yerde sıkabileceğiniz parfümler. Ve daha da önemlisi çok güzel kokuyorlar arkadaşlar. Bana göre gerçekten çok güzel kokuyorlar. Ve işin güzel tarafı hem sıkan kişi bu parfümlerin çok güzel koktuğunu düşünüyor ve keyifle taşıyabiliyor. Hem de etrafınızdaki kişilerin büyük bir bölümü, çok büyük bir bölümü bu parfümlerin kokularını çok güzel buluyorlar. İsmini sorabiliyorlar ya da çok etkilenebiliyorlar, iltifat alabiliyorsunuz. Ve gerçekten de hani bu parfümlerin beğenilmeme ihtimali çok çok düşük. O nedenle kokularına son derece güvendiğim parfümler. Ama hep dikkat ettiyseniz neredeyse mükemmel dedim. Çünkü bir problemleri var. Bir tanesi haricinde aslında kalıcılıkları gayet iyi. Ama yayılım konusunda veya güç konusunda birazcık eksik kalıyorlar. Çok fazla sıkmanız gerekiyor veya gün içerisinde yenilemeniz gerekebiliyor. Ve aynı zamanda oldukça da pahalı parfümler. Dolayısıyla hani çok fazla kullandığınız zaman ciddi anlamda bir maliyeti oluyor. Dolayısıyla bu şekilde iki tane negatif yönü var. Yani bir tanesi performansla ilgili, bir tanesi de bu parfümlerin pahalı olmasıyla ilgili. Eğer bu iki özelliği böyle yok sayabilseydim gerçekten de bu parfümleri arkadaşlar on puan verebilirdim. O kadar seviyorum bu parfümleri. Evet, isterseniz ilk parfümden başlayalım. İlk parfüm Maison Francis Kurkdjian'dan gelecek. İsmini <laughs> söylerken biraz çekiniyorum çünkü şu sıralarda parfüm severler bayağı bir sövüyorlar Kurkdjian'a. Bildiğiniz gibi son zamanlarda Dior için bazı parfümler üretti ve bu parfümler çok fazla eleştiri aldı.
Ben açıkçası denemedim. İyi midir, kötü müdür onunla ilgili dolayısıyla yorum yapmak istemiyorum. Çok da denemeyi düşündüğüm parfümler değil açıkçası. Ama arkadaşlar ben prensip olarak bir insanı son yaptığı şeyle veya tek bir kötü hareketiyle kesinlikle değerlendirmem. Yani hepimizin hayatında böyle iyi yaptığı şeyler de vardır, kötü yaptığı şeyler de vardır. Sadece bir son örneğe bakarak, bir kötü örneğe bakarak bir insanın hani bütün kariyerinin kötü olduğunu ya da o insanın hani kişilik olarak kötü olduğunu ya da parfümcü olarak kötü olduğunu söylemek bana doğru gelmiyor. Dolayısıyla ben insanları değerlendirirken her zaman ortalama alırım. Yani ne demek bu? Geçmişten bu yana kadar bana yaptığı birçok iyi şeyler ve kötü şeyler olabilir. Dolayısıyla bunların hepsinin toplamıdır o insan benim için. Ha, son hareketinde mesela kötü bir şey yaptıysa anlık bir sinirlenebilirim ama bunu değerlendiririm arkadaşlar. Yani o insanı hemen silip atmam. Çünkü aslına bakarsanız hani bu tarz hataları biz de yapabiliyoruz. Bazen öfkemize yenik düşebiliyoruz, yanlış şeyler söyleyebiliyoruz. Hatalı davranışlarını hepimiz potansiyel olarak yapabilme ihtimalimiz var. Ben böyle değerlendiriyorum. O yüzden bir şey kötü gitti diye, biri bir şeyi kötü yaptı diye hemen onu karalamak istemem açıkçası. Francis Kurkdjian da gerçekten önemli bir burun ve geçmişte yaptığı çok güzel parfümler var. Yaptığı çok sıra dışı parfümler de var. Gerçekten parfüm konusunda farklı düşünen bir insan. Bazı şeylerini beğenmeyebiliriz. Bazı parfümleri bize kötü gelebilir ama yani kariyer olarak düşündüğümde benim <laughs> gerçekten de hani kötüleyebileceğim biri değil. Yani çok sıra dışı parfümlere imza atmış biri ve birçok çok sevdiğim parfümün de aynı zamanda arkasında yer alan burun olduğu için çok fazla onu eleştiremem. Ve yine onun çok güzel yaptığını düşündüğüm parfümlerinden bir tanesi tabii ki Maison Francis Kurkdjian Gentle Fluidity Silver. Evet. Şöyle bir sıkayım. <laughs> Yani arkadaşlar çok çok güzel kokuyor. Yani gerçekten bu koku yaşanacak biraz az kalmış içinde. Hatta bitmek üzere. Şöyle bol bol sıkayım bitsin artık. <laughs> Muazzam. Muazzam. Çok güzel kokuyor. Nasıl diye sorarsanız böyle bir küvet düşünün. Böyle köpüklerle dolu. Öyle bir temiz böyle sabun köpüğü kokusu gibi çok güzel, çok temiz bir koku geliyor ve benim en sevdiğim meyve aromalarından birisi ardıç arkadaşlar. Özellikle içkiler arasında cin kokusu bu ardıç meyvesinden elde ediliyor. Yani böyle bir küvetin içerisindesiniz. Yanınızda da böyle bir bardak cin olduğunu düşünebilirsiniz. Hafiften onun böyle ardıç aroması geliyor. Çok güzel bir şekilde.
Yani mutluluğun formülü gibi bir şey arkadaşlar. Çok mutlu hissettiriyor. Sıktığınız zaman bir kere çok keyif alıyorsunuz. İlerleyen zamanlarında da hafiften böyle bir baharatsılaşıyor ama böyle ağır baharat gibi düşünmeyin. Hala yumuşak kokmaya devam ediyor. Ve bilmiyorum, bence çok etkileyici bir parfüm. Kesinlikle çok etkileyici. Yani sıkan kişi çok keyif alıyor ve aynı zamanda hani dışarıdan koklayan, kadın erkek ayırmayacağım. Kim koklarsa koklasın. Kadınlar zaten çok seviyorlar kokusunu. Yani kokusunu alıp da sevmeyen birisini bulmak gerçekten çok zor. Elbette ki çıkar birileri ama yani gerçekten koklayan insanı çok çok etkileyen bir kokusu var. Hem temiz kokup hem de bu kadar etkileyici bir parfüm olduğu için bence harika. Yani dediğim gibi bu parfümü her ortamda kullanabilirsiniz. İstediğiniz kıyafetle şık olsun, spor olsun kullanabilirsiniz. Hiç fark etmez arkadaşlar. Ve mevsimi de yok. Dört mevsim istediğiniz anda gündüz gece kullanabilirsiniz. Bu anlamda kullanım alanı çok geniş. Kalıcılığı gayet iyi aslında. Hatta on saate kadar bile sürebiliyor. Ama bu parfümün biraz yayılım sıkıntısı var. Benim en çok eleştirdiğim yönü o. Yani parfüm o kadar güzel kokuyor ki herkes bu kokuyu alsın istiyorsunuz. Bunu yapmak için de kalıcılığı iyi olduğu için arkadaşlar üzerinize bayağı bir sıkmanız lazım. Çok sıkmanız lazım ama. Pahalı da bir parfüm. İşte o yüzden bunlara ben zengin parfüm diyorum. Yani böyle zengin olacaksınız. Bu parfümü alacaksınız. Hiç acımadan sıkacaksınız arkadaşlar. Öyle bir parfüm. Bu şekilde kullanılırsa gerçekten dört dörtlük harika bir parfüm. Ve dört numara olarak Maison Francis Kurkdjian'ın Gentle Fluidity Silver parfümünü söylüyorum. üç numara olarak söyleyeceğim parfüm ise Ormonde Jayne'in Montabaco Intensivo parfümü. Yani bu parfüm de bu parfüm bir mucize arkadaşlar. Nedenini anlatacağım şimdi. Yani ben hiking yapmayı severim ve özellikle böyle yüksek rakımlara çıktığınızda, yani böyle dağcılık şeklinde yapmıyorum genellikle, böyle trekking tarzında çok zor olmayan tırmanışlar yapıyorum. Böyle dağın tepesine çıktığınızda böyle mis gibi dağ havasını böyle koklarsınız ya. Yani o dağ havasını bu şişenin içerisine koymuşlar. Tatlılık yok, baharatsılık yok. Yani hiçbir şey yok. Resmen saf dağ havası gibi geliyor arkadaşlar. Yani o yüzden mucize diyorum. Yani kokusuna inanamadığım parfümlerden bir tanesi. Tertemiz, mis gibi bir koku. Hiçbir böyle sivrilen hiçbir şey yok. Tamamen temizlik odaklı bir koku ve insanı kendine hayran bırakıyor. Yani sıkan kişi bunu sıktığınız zaman bir kere inanılmaz karizmatik. Yani bu kadar temiz kokmasına rağmen çok karizmatik. Yani bunu sıktığınız zaman kendinizi böyle çok zengin, çok havalı hissediyorsunuz. Böyle başka hissediyorsunuz. Sizi böyle değişik bir moda sokuyor. O nedenle çok çok seviyorum arkadaşlar ve yani bu parfümü üzerimden kim koklarsa koklasın, belki de istisnası yoktur. Yani kötü bulma şansı yok. Her zaman sorulan, merak edilen ve oldukça da iltifat alan bir parfüm. Nasıl sevilmez ki arkadaşlar? Dağ havası yani. Hani dağ havasının kokusunu sevmiyorum diyen birisi çıkar mı hayatınızda bilmiyorum. Yani çok zor <laughs> böyle bir şey olması. Çıkarsa da benim arkadaşım olmaz herhalde öyle biri. Neyse. Yani bu kokuyu da çok enteresan elde etmişler. Tütünden elde etmişler ama hiç böyle bir tütün havası yok. Ama o havayı tütün vermiş ve aynı zamanda da I S O E Super isminde içerisinde bir molekül var. Onunla elde ediyorlar. Bu molekül dediğime de hani böyle yapay olduğunu, hani ucuz olduğunu düşünebilirsiniz ama öyle değil arkadaşlar. Bunlar çok kolay elde edilen moleküller de değil aslına bakarsanız. Ama üzerinde çok çalışılmış ve çok güzel bir parfüm. Yine mevsimi yok. Hani belki kış için birazcık hafif kaçabilir ama yine de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Hiçbir sakıncası yok. Dört mevsim, sabah, akşam her yerde kullanabileceğiniz bir parfüm. Ofiste tercih edebilirsiniz. Akşam çıkarken, sabah kahvaltıya bir yere giderken, sinemaya giderken, koşuya giderken her yerde arkadaşlar. Her yerde tercih edebileceğiniz bir parfüm. O yüzden de gerçekten harika bulduğum parfümlerden bir tanesi. Bunun da kalıcılığı gerçekten iyi. Yani on saat gibi bir kalıcılığı var. Ama yayılımı da fena değil. Sadece parfüm çok güçlü değil. Kokusu biraz çekinik arkadaşlar. Böyle buram buram kokan bir parfüm değil. Ama zaten bu parfümün tarzı böyle. Hani o anlamda çok eleştirmemek lazım. Sadece hani biraz daha böyle koku olarak ne bileyim biraz daha yoğun olmasını isterdim ama yoğun olsaydı bu kadar güzel kokar mıydı onu bilmiyorum. O yüzden bence ayarında bir parfüm. Yine dediğim gibi neredeyse mükemmel bulduğum bir parfüm. Özellikle şık kıyafetlerle çok iyi gider ama her şeyle de kullanabilirsiniz. Etrafınızdaki insanlar gerçekten kokunuzu çok çok karizmatik bulacaktır bu parfümü aldığınızda. Çok yoğun kokmasını istediğim parfümlerden bir tanesi olduğu için çok fazla sıkma ihtiyacı hissediyorum. Fiyatı da oldukça pahalı olduğu için zengin parfüm olduğunu söyleyebiliriz. Ama dediğim gibi maddi olarak olanaklarınız yüksekse, hani parfümlerde böyle paraya acımıyorsanız, pahalı parfümler kullanmayı seviyorsanız Alıp böyle doya doya kullanın arkadaşlar. Acımayın yani. O kadar güzel bir koku. Eminim etrafınızdan da çok çok güzel tepkiler alacaksınız. Bunu kullandığınızda göreceksiniz. Tabii bütçenizi zorlayacak bir parfümse lütfen kesinlikle almayın. Yani başka alternatiflere de yine yönelebilirsiniz. Bu videonun amacı bu olduğu için ben bu parfümlerden söz ediyorum. Ve üç numarada Ormonde Jayne'in Montabaco Intensivo parfümü yer alıyor. Ve gelelim iki numaraya. iki numarada daha önce hiç incelemediğim bir parfüm var. Roja Dove'ın Elysium parfümü. Kolon yazan versiyonu. Bu parfümü oldukça merak etmiştim ve videosunu çekmemişim arkadaşlar. Ama bildiğim bir parfüm. Nasıl kokuyor diye sorarsanız hemen bir şöyle biraz sıkacağım. Yine ağlamak istiyorum. Yani bu parfümlerin hepsi böyle gözlerimi dolduruyor arkadaşlar. Çok çok güzel kokuyorlar. Bu da onlardan bir tanesi. Biraz daha sıkacağım ya. Yani bu nedir arkadaş? Bu arada her fıs bilmem kaç liradır acaba bilmiyorum. Hesabını yapmadım ama bayağı tutuyordur. Yani arkadaşlar bir kere açılışı böyle narenciyeli parfümleri hepimiz biliyoruz değil mi? Bir sürü narenciyeli parfüm var. İşte Bleu de Chanel var, Hacivat var, Creed var. Ondan sonra şu şey vardı, Versace'nin Eros Enerji parfüm var bunlar. O yeni çıktı gerçi ama bu parfümdeki narenciye, yani özellikle greyfurt çok baskın geliyor ama bütün narenciyeler var neredeyse. Yani içerisinde limonu, greyfurtu, bergamotu, o kadar fazla meyve çeşidi var ki işte mandalinası ve çok gerçekçi arkadaşlar. Yani anlatamayacağım derecede gerçekçi. Yani bir parfümcü de denk gelirseniz bu parfümü sakın koklamadan geçmeyin. Muazzam bir narenciye kokusu. Yani Bleu de Chanel'in de mesela narenciye kokusu çok güzeldir ama onun böyle birkaç gömlek üstünü düşünün. Onun böyle niş parfümü gibi olduğunu düşünün. Harika bir narenciye kokusu geliyor ve yine benim en sevdiğim meyvelerden bir tanesi olan, en baştan beri söylüyorum, ardıç meyvesini de aynı şekilde bu parfümden alabiliyorum ve çok çok güzel bir hava katmış arkadaşlar. Devamında ise siyah frenk üzümü var ki bu notayı özellikle Creed Aventus'tan bildiğimiz bir nota bu. Orada meşhur olmuş notalardan bir tanesi. En azından benim için öyle arkadaşlar. Belki öyle olmayabilir ama bu nedenle parfüm böyle Creed Aventus'a hafiften göz kırpıyor. Yani benziyor demeyeceğim kesinlikle. Ama ona göz kırpan bir havası var. Yani o havayı hissedebiliyorsunuz. Bir Creed Aventus havası hissedebiliyorsunuz. Böyle Bleu de Chanel'le Creed Aventus'un karışımı demeyeceğim arkadaşlar. Yani ikisini karıştırırsanız bunun gibi kokmaz ama onun böyle çok kaliteli harmanlanmış bir hali gibi düşünebilirsiniz. Çok farklı şeyler de var. Mesela orta notalarında çok az arkadaşlar hafiften alttan böyle çiçeksilik alıyorsunuz. Yani bu çok şaşırtıcı bir şey. Gerçekten harika oturmuş parfüme. Yani hiç sırıtmamış, böyle hafiften bir çiçeksilik, hiçbir şekilde rahatsız etmiyor. Erkeksi kokmaya devam ediyor. Böyle Yasemin gül gibi bir şey var ama kesinlikle baskınmış gibi düşünmeyin. O narenciyenin kokusunu böyle harika bir şekilde harmanlanmasını sağlamış, öyle diyebilirim. Biraz daha devamında ise böyle Creed gibi böyle aşırı dumansı ya da yosunumsu bir havaya doğru değil, daha çok böyle topraksı bir havaya doğru ilerliyor arkadaşlar, evrimleşiyor son zamanlarına doğru. Hafiften de böyle bir deri dokunuşu var. Yani bu anlamda narenciyeli bir parfüm ama diğer parfümlere benzemiyor ve lüks kokuyor arkadaşlar. Yani o kadar lüks kokuyor ki kokusunu aldığınızda böyle ya parfüm ben pahalıyım diye bağırıyor. Öyle söyleyeyim. O kadarını söyleyebilirim. Yani sıktığınız zaman çok kaliteli bir parfüm sıktığınızı kesinlikle bilincinde oluyorsunuz ve etrafınızdaki insanlar da bunu çok iyi bir şekilde anlıyor arkadaşlar. Mesela bu parfümü sıktıktan sonra biri yanınızdan geçerse ve kokusunu alırsa kesinlikle ne olduğunu soracaktır veya sormuyorsa da içinden geçirmiştir. Yani acaba bu adamın sıktığı parfüm ne? Ne kokuyor? Ya soramadım, kaçırdım. Hatta sorsa da üzülür yani, öyle söyleyeyim. Öyle bir kokusu var. Yine dediğim gibi her yerde sıkabilirsiniz. Hiçbir sınırlaması yok. Yani ofis olur, dışarıya çıktığınızda olur, buluşmalarda, romantik buluşmalarda olur, yemeklerde, yani aklınıza gelebilecek her yerde sıkabilirsiniz arkadaşlar. Hiçbir sınırlaması yok ve muazzam kokuyor. Gerçekten yine benim için yani mükemmele yakın bir parfüm ama çok büyük bir eksiği var. Kalıcılık ve yayılım. Eğri oturalım, doğru konuşalım. Yani bu parfüm çok güzel ama kalıcılık ve yayılımı, yani genel anlamda performansı düşük arkadaşlar. Yani kalıcılığı çok iyi değil. Yayılımı ilk başlarda çok çok başarılı. Ama böyle zaman ilerleyince arkadaşlar hızlı bir şekilde tene yaklaşmaya başlıyor ne yazık ki. Yeterli gücü alamıyorsunuz. Yine diğer parfümlerde söylediğim şeyi bunda da yapmanız lazım. Yani çok fazla miktarda sıkmanız lazım. Ve yine işte parfüm pahalı bir parfüm olduğu için maliyeti fazla oluyor. Bu nedenle bu parfüm de bir zengin parfümü kısacası. Maddi olarak olanaklarınız varsa, yani parfüme ben bu parayı veririm, acımam diyorsanız, yani alınıp deli gibi sıkılacak, hiçbir şekilde bıkmayacağınız bir parfüm arkadaşlar. Hatta bugün sıkayım mı? Şöyle.
Böyle sizi başka bir havaya sokuyor. Yani sizi gerçekten çok zengin hissettiren bir parfüm ve etrafa da o havayı veren bir parfüm. Kalitesi hemen anlaşılıyor. Çok yüksek kaliteli bir parfüm. Keşke işte performansı çok iyi olsaydı. Belki hani on puan bile verebilirdim bu parfüme. Ama ne yazık ki o nedenle veremiyorum. Yine de bu listeye girmeyi hak ediyor bence. Ve ikinci sıramızda Roja Dove'ın Elysium. Yani bu parfümün ismini öyle bir saçma bir isim koymuşlar ki arkadaşlar. Hem parfüm hem kolon ifadesi var. Elysium Parfüm Cologne. Yanlış söylemiyorsam doğrusunu zaten şu anda ekranda görüyorsunuz. İkinci sıramızda bu var. Ve gelelim bir numaramıza. Bir numarada da bak çok şaşırmayacaksınız ama Sospiro Vibrato parfümü var. Yani bu parfüm hakkında çok konuştum. Çok fazla bir şey söylemeyeceğim. Biraz sıkalım. Yani bu parfüm diyelim ki böyle tatile çıkacaksınız ama çok uzun bir tatil. Başka bir şehre gideceksiniz, başka bir ülkeye gideceksiniz. İtalya'ya gideceksiniz mesela. Bir yıl kalmanız gerekiyor. Yanınıza da bir tane parfüm alma şansınız var. Başka olmadığını düşünelim. Yani imkanınız olmayabilir ya da işte uçakta izin verilmiyordur. Orada ona ayıracak paranız yoktur. Bu arada kendimi geliştirmişim. Kadifeye dokunabiliyorum gördüğünüz gibi ama yine biraz huylandım. Neyse, bir parfüm alma şansın var deseler, bir yıl boyunca sadece onu kullanacaksın deseler, evet, Sospiro Vibrato'yu seçerim. Öyle bir parfüm. Yine önceki parfümlerde olduğu gibi her ortamda, her zaman, istediğiniz kıyafetle, her mevsim kullanabileceğiniz neredeyse mükemmele yakın bir parfüm arkadaşlar. Ne gibi kokuyor derseniz, yani çok açıklaması tabii içerisinde bir sürü nota var ama ben genellikle bunun kokusunu böyle greyfurtlu bir el kremine çok benzetiyorum. Ama tabii o kadar basit değil. Yani çok daha kompleks bir koku ama o şekilde anlatabilirim basit olarak. Çok naif bir koku. Aslına bakarsanız aşırı bir iddiası yok ama o kadar duru kokuyor ki arkadaşlar. O kadar böyle saf kokuyor ki. Yani öyle söyleyebilirim. Koklayan insanlar büyüleniyor yani. Gerçekten büyüleniyor. Yani kokladığınız zaman aa, klasik güzel bir parfüm. Böyle şişeden baktığınız zaman aa, güzel kokuyormuş diyebileceğiniz bir parfüm. Kapatıp böyle masaya koyabileceğiniz bir parfüm. Ama üzerinize sıktığınız zaman gerçekten insanlar muazzam güzel buluyor. Ya tabii yani her zaman istisnalar var. Beğenmeyenler çıkmaz mı? Çıkar. Ama burada söylediğim hani dört parfüm için gerçekten insanların beğenmeme olasılıkları çok çok düşük. Sıfır değil ama çok çok düşük. Ve genellikle bu dördünde de hem parfümler soruluyor hem de iltifat alabiliyorsunuz. Sospiro Vibrato da bence Bir numarayı hak eden bir parfüm. Çok geç tanıştığım bir parfüm yani. YouTube parfüm maceramın böyle son zamanlarına doğru diyeyim tanıştığım parfümlerden bir tanesi. Ve ilk sıktığımda bu kadar seveceğimi tahmin etmiyordum ama gerçekten şu anda vazgeçilmezim yani. Asla satamayacağım. Bittiği zaman da hemen yeni şişesini alacağım bir parfüm kesinlikle. O nedenle yine her ortamda ışıldayacak parfümlerden bir tanesi olduğu için bu listenin birinci sırasına bunu yerleştirmek istedim. Performansından biraz söz edelim. Performansı yanlış hatırlamıyorsam bunun da kalıcılığı iyiydi arkadaşlar. Yani genel anlamda belki Roja Dove dışında kalıcılık bakımından çok problemli değiller ama bunda da aynı şekilde yayılımda biraz daha güçlü hani kokmasını isterdim. Biraz daha yayılsın, insanlar kokuyu alsın isterdim. Ama bunu yapabiliyorsunuz. Çok sıkmanız gerekiyor. Diğer parfümlerde olduğu gibi. Yani hepsinde hemen hemen aynı şeyi söyledim. Bu da parfümleri birazcık maliyetli hale getiriyor. Ama arkadaşlar işte gerçekten böyle farklı kokacağım ve hani insanlar benim kokuma bayılacak. Hani böyle bir hissiyata girmek istiyorsanız bunun ne yazık ki bir bedeli var. Buna birazcık fazla para ödemeniz gerekebiliyor ve bu parfümleri birazcık fazla sıkmanız gerekebiliyor. Bu arada genel anlamda söylersem arkadaşlar, hani bu dört parfüm içinde konuşursam, yani bu parfümleri istediğiniz kadar sıkabiliyorsunuz. Yani çok fazla sıkmanız mesela kimseyi rahatsız etmiyor. Öyle parfümler, yani kokusundan rahatsız olma ihtimali çok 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 düşük olan parfümler. Hiçbir risk almıyorsunuz o nedenle bu parfümleri sıkarak. Çoğu zaman emin oluyorsunuz yani beğenileceğini, ilgi göreceğini. Bazen böyle hani yanınıza birisi geliyor, oturuyor ve fark ediyorsunuz arkadaşlar. Yani kokunuzdan çok hoşlandığını fark edebiliyorsunuz. Bunu gerçekten hissedebiliyorsunuz. Bu hisleri tam olarak bu dört parfüm bana yaşatabildi. Şimdi yorumlarda birçok parfüm söyleyeceksiniz eminim. Tabii herkesin zevkleri farklıdır. Aslında bu listeye girebilecek başka parfümler de tabii ki de olabilir. Ama ben bu listede özellikle dışarıdan koklayanların böyle beğenmeme ihtimalinin neredeyse sıfır olduğu parfümleri seçtim. Aşağıda tavsiyede bulunan birçok kişi olacağına eminim ki sizden de bu anlamda hani böyle olduğunu düşündüğünüz parfümleri yorumlarda yazmanızı çok isterim. Tavsiye edilen birçok parfümde göreceğiz ki bazı insanları böyle rahatsız etme ihtimalinin olduğu notalar içlerinde bulunabilecek. Ama bu söylediğim dört parfümde böyle bir durumla karşılaşmadım. Yani içerisindeki bir nota böyle birini rahatsız edecek, böyle hoşuna gitmeyecek Böyle bir şeye karşılaşmadım. O yüzden gönül rahatlığıyla bu listedeki parfümlerin neredeyse mükemmel olduğunu sizlere söyleyebilirim. Her ne kadar genel beğeniye çok uygun parfümler olsa da yine denemeden almanızı önermem arkadaşlar. Çok pahalı parfümler. Paranıza yazık etmeyin. Belki size hitap etmiyordur. Çünkü bunlar çok güzel kokuyorlar ama her ortama gidebilecek parfümler olduğu için belirli durumlarda, mesela partiye gideceğiniz zaman daha etkileyici, daha sıra dışı, böyle daha tatlı, daha çekici böyle parfümler bulma şansınız, yani ortama göre parfüm alma şansınız varsa belki daha iyi alternatifler bulabilirsiniz. O nedenle deneyin arkadaşlar. Yani ben zaten biliyorsunuz her zaman söylüyorum, parfüm konusunda uzman falan birisi değilim. Sadece hobi amaçlı bu videoları çekiyorum. Lütfen bu videolardan etkilenip de böyle alışverişler yapmayın. Hiçbir zaman da zaten bu parfümleri almanız konusunda size böyle bir ısrarda da bulunmadım. Yani denemeden kesinlikle almayın arkadaşlar. Yani mağazada bulamıyorsanız en kötü dekantını alabilirsiniz. Oradan deneyip karar verebilirsiniz. Ama doğrudan gidip almayın çünkü bu parfümler aslında çok pahalı değiller ama ülkemizdeki koşullar nedeniyle oldukça fiyatları yüksek olan parfümler. Dolayısıyla dikkatli olmakta fayda var. Yani bunu çok klasik her videonun sonunda söylemek zorunda kalıyorum. Çünkü bazı izleyiciler böyle bunu duymamış oluyor ve yorumlarda işte sen bunu önermiştin, ben aldım ama hiç beğenmedim, nefret ettim. Arkadaşlar yani bir şey önermiyorum. Yani kesinlikle bir parfüm önermiyorum. Önermek diye bir şey yok benim için. Yani bu videolarımda sadece parfümü sıkıyorum ve hissettiğim şeyi söylüyorum. Sevdiğimi, sevmediğimi söylüyorum. Ya dolayısıyla bu sizi çok bağlamamalı. Yani bunun kararını sizin vermeniz daha doğru olur. Yani ne olur? İlk izlenimi nasıl? Belki hani onu bu videodan birazcık alabilirsiniz ya da kabaca kokusunun neye benzediğini belki hissedebilirsiniz ama o kadar arkadaşlar. Yani ben size o parfümü sevip sevmeyeceğinizi söyleyemem. Öyle bir yeteneğim yok. Hani bunu da özellikle belirtmek isterim. Evet, biraz böyle plansız bir video oldu. Umarım çok sıkılmamışsınızdır arkadaşlar. Ben aslında keyif aldım. Birazcık böyle sohbet gibi oldu benim için. Bu küçük listeyi de oluşturmayı gerçekten çok istemiştim. Yani sizlere sunmayı çok istemiştim. Çünkü bu parfümleri çok değerli buluyorum, önceden de söylediğim gibi. Ve isterseniz daha fazla da uzatmadan videomuzu bitirelim. Kendinize çok çok iyi bakın. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.